Sevgili gençler, artık geldik, yüzdük, yüzdük kuyruğuna geldik ve Y K S için son haftaya ulaşmış olduk. T Y T için yirmi biri, A Y T için yirmi ikisi, yani artık son haftadayız. Peki hocam, bu zamana kadar getirdiğimiz bir sınav sürecinde son hafta ve sınavdan bir gün önce, hatta sınav günü ne yaparsak daha rahatlarız sorusuna bir cevap bulalım sevgili gençler. Bakın sevgili arkadaşlar, artık daha önce hazırladığımız video gereğince vücut ritminizi yavaş yavaş zaten sınav hazırlık sürecine entegre etmiştiniz. Bakınız lütfen son hafta, yani bu hafta içerisinde özellikle kendinizi fiziksel olarak çok yorabilecek herhangi bir aktiviteden lütfen uzak durmaya çalışınız. Yine herhangi bir hastalıkla karşı karşıya kalmamak için tedbirler alınız. Vücudunuzda hasar oluşturabilecek ağır spor müsabakaları ya da ağır egzersizlerden mutlaka uzak durmalıyız. Yani bu hafta belki de ilk ve en fazla yapmanız gereken şey yavaş yavaş değil, tamamen kendinizi korumanız olacak. Kendinizi koruyarak önce fiziksel olarak bir sağlıklı olma durumuna mutlaka ve mutlaka sahip olunuz. Peki hocam, son hafta ders çalışma tempomuzu nasıl ayarlayalım? Sevgili arkadaşlar bakın, bu zamana kadar zaten yoğun bir süreç içerisinde geçirdiğiniz bir süreçten, bir sınav maratonundan bahsediyoruz. Son hafta artık kendinizi çok fazla mental olarak yorabilecek etkinlik, aktivitelerden mutlaka uzak durmanızı öneriyorum. Bunun için bu hafta yapılabilecek en iyi çalışma şekli nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka çıkmış sınav sorularının analizi olmalıdır. Çıkmış sınav sorularının analizi. Yani sizler için bu hafta yapılabilecek en önemli etkinlik hem T Y T için hem A Y T için çıkmış sınav sorularını çözmek ve analiz etmek olacaktır. Eğer çıkmış sınav sorularında aynı konularda çok fazla hatalarınız söz konusuysa sevgili arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka o hataların üzerine giderek o konuyla ilgili eksiklerinizi gidermeye çalışın. Yani bu hafta çıkmış sınav soru analizi ve çıkmış sorular içerisinde önemli olan konuların eksikliklerini giderme haftası olarak tanımlanacaktır. Dolayısıyla bu haftaki en önemli göreviniz bu olacak. Yine Bu hafta sevgili arkadaşlar özellikle çok fazla sınav kaygısı yaşayacağınız, dikkat et, çok fazla sınav kaygısı yaşayabileceğiniz ortamlardan ve kişilerden lütfen uzak durmaya çalışınız. Yani bu deneme sınavına girmeyin demek değil. Bu kendi deneme sınav ortamınızı oluşturmayın demek değil. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Birileri sürekli sizin sınav atmosferiniz üzerinde çok yoğun bir kaygı psikolojisi yaratacaksa oradan uzak durmaya çalışın. Ve mutlaka bu hafta içerisinde kendinizi rahatlatacak etkinlik ve aktivitelerde bulunmaya özen gösterin. Yani bu bir yürüyüşse yürüyüş, bu bir dizi izlemekse dizi izlemek. Bu sizi rahatlatacak bir etkinlikte bulunmaksa etkinlikte bulunmak. Mutlaka kendinizi rahatlatabilecek etkinlik ve aktivitelerin içerisinde bulunmaya özen gösterin. Bunu yapmazsanız sınav kaygınız çok daha ciddi biçimde artma eğilimi ne yapabilir? Gösterebilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla daha stabil, daha sakin bir ortam. Bu arada yeme, yeme, içme ve uyku düzeninizle ilgili özellikle sınavın yarattığı kaygıyla beraber değişiklikler olabilir. Ama biz yirmi bir gün öncesinden bunu düzenleyebilmek için aslında çalışmalara ve etkinliklere başlamamız gerektiğini söylemiştik. Yine o rutinimizi bozmadan arkadaşlar vücudumuzun ihtiyaç duyduğu kadar uykuyu, vücut metabolizmamızın ihtiyaç duyduğu kadar yeme içmeyi alalım. Çok yağlı yemekten, çok yağlı e, yiyecekler tüketmekten, vücudu çok yorucu etkinliklerden, çok fazla bilgisayar başında durmaktan kesinlikle ve kesinlikle uzak duralım. İyi bir uyku düzeniyle en azından günde yedi sekiz saatlik gece uykumuzu almaya çalışalım. Sabahlara kadar lütfen ayakta durmayalım sevgili arkadaşlar. Peki hocam, sınavdan bir gün önce bizi ne bekliyor? Arkadaşlar sınavdan bir gün önce sürekli hani artık insanlarda hayat kaygısı bitti, artık şu bitti gibi bir algıyla tamamen stres sürecinize katkı sağlamayın lütfen. Ne yapın peki? Arkadaşlar bakın, sınavdan bir gün önce de aslında sizler için yine normal bir gün olacak. Sakın ha sakın çok erken saatlerde yatıp gözünüzü tavana dayayıp orada saatlerce yatağın başında beklemeyin. Bu sizin kaygı düzeyinizi arttırmaktan başka hiçbir şeye yaramaz. Bakın normal bir gün içerisindesiniz. Genellikle ders çalışmayın, dersten uzak durun diyebilirler. Hayır, kendinizi çok eksik hissettiğiniz bir nokta varsa burayla ilgili bir son tekrar yapabilirsiniz. Ama özellikle bugünü mutlaka kendinize ayırın. Kendinizi rahatlatacak bir etkinlik ya da aktivitelerde bulunun. Sınavın çok konuşulmadığı bir arkadaş ortamının içerisine girin. Yine bugün özellikle ertesi gün sınav olduğu için beslenme düzeninize dikkat edin. Metabolizmanıza zarar verebilecek ya da sizi olumsuz etkileyebilecek herhangi bir şey tüketmemeye çalışın.
Her gün saat on ikide yatıyorsanız arkadaşlar o gün saat onda yatağın içerisine girmeyin. Yani kaçta yatıyorsun her gün? on ikide. O gün de saat on iki sıfır sıfırda yat. Yani o gün de on iki sıfır sıfırda yat ve uykunu o saat içerisinde sabaha kadar etkin bir şekilde almaya çalış. Yani rutinini, düzenini bozacak her şey sendeki kaygı düzeyini çok daha ciddi biçimde arttırabilir sevgili arkadaşlar. Onun için o gün standart bir gün, eksik olduğun bir konuda tekrar yapmanda hiçbir sıkıntı yok. Kendini rahatlat. Her gün yatağa kaçta giriyorsan o gün o saatte yatağa gir. Erkenden girip de kaygı düzeyini, stres düzeyini kesinlikle ve kesinlikle arttırma. Yine ağır fiziksel etkinliklerden, ağır beslenmeden ve kaygıdan uzak durmaya lütfen çalış sevgili arkadaşlar. Peki hocam, sınav günü ne yapalım? Sınav günü geldiğinde bir kere arkadaşlar şunu tabii ki artık söylemekten imtina ediyorum. Mutlaka sınava gireceğiniz salonu bir gün öncesinden gidin, görün, sınav salonunuzla ilgili yeri tespit edin. O gün sınav günü herhangi bir şekilde bununla ilgili bir olumsuzluk yaşamayın. Yani bir gün öncesinden mutlaka sınav salonumu görmeliyim. Sınav günü senin için en önemli şey sınava giriş belgen ve kimlik kartın. Kesinlikle ve kesinlikle bunları unutma. Yanına almalısın. Bunun dışında herhangi bir cihaz, herhangi bir araç gereçle sınava giremeyeceğin için mutlaka kimlik ve belgeni hazırla. Bunları görebileceğin bir yere koy ve sınav günü kesinlikle ve kesinlikle unutma. Tamam mı? Bu çok çok önemli. Kalktığın andan itibaren her gün sabah rutin yaptığın kahvaltının dışında bir kahvaltı tercih etme. Yani o gün sabah bir ceviz yediğinde, o gün sabah bir süt içtiğinde, o gün sabah bir kuru üzüm yediğinde bu sınava muhteşem bir etki falan yapmayacak. Rutinini bozma. Her gün yaptığın kahvaltını yap ve sınav salonuna doğru yol al. Sınav sürecinde son dakikaya lütfen kalma. on beş dakika kuralını kesinlikle ve kesinlikle unutma. Dolayısıyla sınav salonuna erken git. Çok erken de gitme ama on beş dakika kuralını unutma. on beş dakika kala tüm kapılar kapanıyor ve buna bağlı olarak tedbirini mutlaka al arkadaşlar. Yanında, yörende çok fazla aile ferdinin olması sendeki kaygıyı olumsuz yönde etkiliyorsa ailenle bu konuyu konuşarak sana en fazla yardımcı olabilecek, sana en fazla seni en fazla rahat hissettirecek kişiyle beraber sınav salonuna, sınav alanına git arkadaşlar. Çok fazla kişinin beklemesi sende bir baskı ya da kaygı ortamı da yaratabilir. Bunu da unutma.
Sınav anına geldiğimizde arkadaşlar, sınav anına geldiğimizde bir kere defalarca artık tekrar ettin. Zaman yönetimini mutlaka kontrol et. Sen bunu yaptın. Defalarca deneme sınavına girdin. Zaman yönetimini kontrol etmeyi artık biliyorsun zaten. Bu arada daha önce defalarca kez denediğin, şuradan mı başlasam buradan mı başladım metodu var ya. Yani T Y T'ye girdiğin andan itibaren daha önce gerçekleştirdiğin metotlarla, daha önce gerçekleştirdiğin yollarla birlikte sınav sürecine etkin bir biçimde entegre ol. Yani bu ne demek? Artık ben başlıyorum. Daha önce bu şekilde gitmiştim ve buna bağlı olarak sınav sürecine başla. Yani matematikle mi başladın? Yine matematikle başla. Türkçeyle mi başladın? Yine Türkçeyle başla. Metodunu değiştirme. Sınav anında kendine bir yenilik arama, kendine bir fantezi arama. Böyle bir şey için zamanımız yok sevgili arkadaşlar. Yine zaman yönetimi kapsamında özellikle seni çok zorlayacak sorulara kesinlikle ve kesinlikle takılma. Ne yap? Turlama tekniğini kullan. Es geç, devam et. Tüm sınav bittikten sonra oraya geri dönerek eksik bıraktığın ya da hatalı olduğun soruyu düşünebilirsin. Unutma, sen çalıştın. Eğer bu soru sana zor geldiyse herkese zor gelebilir. Bir soruda takılman bazen sınavı kaybetmene sebebiyet verebilir. Yine sınav esnasında hiç bilmediğin, fikir sahibi olmadığın bir soruyla ilgili boş bırakmayı ihmal etme. Küçük puanlar senin var olan sıralamanı etkileyebilir. Bunun için hiçbir fikrin olmadığı soruda boş bırak, hemen yeni soruya geç. Boş bırakmak bazen yanlış yapmaktan bizler için çok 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 daha değerlidir. Sınav anında soruyu işaretledikten sonra mutlaka optiğine geçir. Yani önce soruları çözeyim sonra optiğime geçirim gibi bir metot yapma. Bu sınav anında kaydırma hatasına sebebiyet verebilir. Bu tedbiri de al, sorunu çöz, geç. Sorunu çöz, optiğine işaretle. En son genel manada arkadaşlar çözdüğün sorularla optiği kontrol ederek herhangi bir şekilde kaydırma yapıp yapmadığını gözetme şansına sahip olabilirsin. Dolayısıyla bu da bizim için bir risk oluşturabilir. Buna da lütfen dikkat et. Uyarıcılara karşı kulağını kapat. Bir sürü durumla karşı karşıya kalabilirsin. Gözetmenin topuk sesi olabilir. Orada biri burnunu çekebilir. Orada birisi öksürebilir. Kapat. Sınavına konsantre ol. Sınavına konsantre olarak uyarıcılara karşı kendini kapat ve mutlaka ve mutlaka daha önceki senaryolara uygun olarak sınav sürecini tamamla. Unutma, T Y T bitti. T Y T'den çıktın. Ertesi gün A Y T var mı? Artık T Y T defteri kapandı. Buraya yapabileceğin hiçbir şey yok. Sınavla ilgili sürekli konuşarak yarın gireceğin A Y T, Ya da Y D T ile ilgili olumsuz etkilenme lütfen. Dolayısıyla yapman gereken önemli şey ne? Bitti sınav. T Y T defterini kapattın sen. A Y T'ye doğru yol alacaksın. A Y T için artık T Y T defterini kapat. Oradaki olumsuz konuşmalardan, ben bunu şöyle yapmıştım, ben bunu böyle yapmıştım gibi açıklamalardan uzak dur. Bu tür durumlar sendeki kaygıyı daha fazla arttırabilir. Artık buraya yapabileceğin hiçbir şey yok. Ertesi günkü sınavına odaklan, kendini rahatlat. Yine aynı mantıkla beslenmeni, kahvaltını, uyku düzenini ve sınav anını yönetmeye çalış. Hadi bakalım, size çok güveniyoruz, sizi seviyoruz. iki bin yirmi beş Y K S sizler için su gibi geçsin gençler.